Anlat Mükerrem. Kulüpte seni ağlarken yakaladım. Nasıl delirdiğini anlat. Sena lütfen. Ne lütfen?
Aramızdaki ateşin yeniden alevlenmesinden korkuyorsun.
Sus Nusret. Hiçbir şey bilmiyorsun sen.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Kıskanmak yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Kıskanmak nasıl gidiyor arkadaşlar? İyice alıştınız mı? İzliyor musunuz? Ne kadar bağımlılık yaptı sizde diyelim. Evet, bunları bizimle yorumlarda paylaşın ama arkadaşlar kanalımıza abone olun ve beğeni atmayı unutmayın diyorum. Başka da söyleyeceğimiz bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.